Alo.
Alo.
Efendim hoş geldiniz.
<laughs> Merhabalar Nur Hanımcığım, günaydınlar.
Hoş geldiniz.
Günaydın. Hatta tünaydın diyelim artık.
Ee, Fatih Hocam merhabalar. <laughs> Evet, günaydınlar.
Merhaba.
Fatih Hocam merhabalar.
Buyurun.
Merhaba.
Ee, öyle bir zamanda bana iyi geldiniz, ilaç gibi geldiniz ki fikirlerinizle şu anda herhalde çok güzel bir yol alacağım.
Ne güzel. Ne
İnşallah.
yirmi yıllık, yirmi yıllık evliliğim, on beş yılını bunun eşimin fındık fıstık çerezlerle geçirdim ben.
mutlu.
Ee, son dört yıl içinde, son dört yıl öncesi eşimle büyük tantanalarım oldu ve eşime dedim ki senin artık bu hareketlerin, bu tavırların, bu edaların beni çok rahatsız ediyor. Beni e, çok kırdın, çok incittin. Artık senden soğudum dedim ve ben eşimle yataklarımı ayırdım. Ama e, evliliğimiz gayet düzgün gidiyor. Yani dışarıdan güzel görünüyor. Son üç ay, dört ay öncesine kadar hiçbir şey bilmiyorken e, bir araştırmaya girdim. Eşimin dört yıldır çok güzel bir ilişkisi varmış. Çok ciddi bir ilişkisi varmış. Onunla çok güzel şeyler yaşamış. Ama bunu bana hiç belli etmemiş. Hatta sevgilisinin koynundan çıkmış, ertesi gün benimle yemeğe gitmiş. Benimle gezmelere gitmiş. Ben bunların hepsini öğrendim. Tek tek kayıtlarını aldım. Bütün fotoğraflar, mesajlaşmalar, bütün hepsinin kayıtlarını aldım.
Of.
Daha bir ay önce psikiyatriye gittim. Çünkü oğlum Haziran'da üniversite sınavına girecek. Bu aşamada evde bir hırgür çıkarıp oğlumun psikolojisini bozmak istemedim. Ama bu arada kendi psikolojimi de düşündüğüm için psikiyatriye gittim. İlaç kullanmaya başladım. Ee, hani bu süreci nasıl geçirebilirim diye. Ee, bu arada da karşı tarafı püskürtmek için sosyal medyadan kocamla çok mutluyum. İşte Aydın'a gidiyoruz, yemeklere gidiyoruz. Sürekli fotoğraflar paylaşıyorum. Hani karşıdaki kadın bunu görsün de e, e, bıraksın, ayrılsın düşüncesi içindeyim. Ama e, sonra bir gün e, dayanamadım artık. Böyle e, kendimi zor tutuyorum evde. Çünkü titremelerim falan başladı sinirden, ilaç kullandığım halde. Bir gün eşimi yemeğe götürdüm. Ona dolaylı yoldan onun hareketlerini beğenmediğimi, tavırlarını beğenmediğimi, bana karşı çok soğuk olduğunu, artık bir şeyleri değiştirmemiz gerektiğini anlattım. Ve biz onunla normal artık bir evli karı koca e, olayına girdik. Evdeki hareketlerimiz değişti, tavırlarımız değişti, aşkım, gülüm, balım falan demeler başladı. Akabinde bunun, bunları yaşamaya başladıktan bir hafta sonra eşimin tekrar o kadınla bir mesajlaşmasını yakaladım.
Ee, çok komik ki bana attığı Instagram'daki reelsleri, e, mesajları o, o kadına da atıyormuş.
Ona da mı atmış?
E, ve bir tanesi beni çok yıktı. E, o mesajdan sonra eşim bana hiç dokunmamaya başladı. Bu sefer o yatağını ayırdı benden. E, ben şimdi bunları takip ediyorum, bakıyorum. Evdeki psikolojisi bozuldu. Sonra tekrar bir gün bir gördüm ki kadın bana mesaj yazmış. Ee, sizin fotoğraflarınızı görüyorum, ailece birliktesiniz. Lütfen bana mesaj atma, bana resim gönderme demiş.
Hı.
Bir haftadan beri eşim yerle yeksan, evin içinde psikolojisi bozuk, morali bozuk, canı sıkkın, iştahsız. Ee, ve ben artık hani bunları sindiremediğim için dün avukata gittim. Ee, avukatta bir e, boşanma protokolü hazırlattırdım. Ee, ama e, oğlumun yine sınavını düşünüyorum, onun psikolojisini düşünüyorum. Ee, bunu hemen Haziran'a kadar nasıl sabredebilirim, nasıl bir yol?
Bu arada eşiniz bilmiyor değil mi? Bütün bu olanları bildiğinizi bilmiyor.
Eşim hiçbir şeyi bilmiyor ama bütün veriler benim elimde. Ben her şeyi biliyorum.
Ama helal olsun, sizde de çelik gibi sinir varmış vallahi maşallah.
Yani hocam var ya, size nasıl anlatayım? Şu an bile bunları anlatırken titriyorum. Psikolojim alt üst. Ee, oğlumu mu düşüneyim? Ve bu arada bir de şöyle vicdan yapıyorum kendime. Eşim benim kalp hastası. Ee, ve ona ben bir yazı yazdım böyle gün gün. Telefonumun e, notlar bölümüne her gün ne yaşadığımı, ne bulduğumu, ne hissettiğimi bunları hep not aldım. Dedim ki boşanma protokolünü dedim elime alayım. Bu yazdığım notları da dedim üzerine koyayım.
Hı hı.
Ee, işte ben kaç zamandan beri bunları yaşıyorum ama sen bunların hiçbirini bilmiyorsun. Ee, ki kadın da, kadına da şöyle demiş, eşimle e, çekişmeli boşanma aşamasındayız diye o kadını da aldatmış aslında. Yani beni aldatmamış, o kadını aldatmış aslında.
Aslında eşiniz kendini aldatıyor.
Ee, kadın bizim, aynen, kadın bizim fotoğraflarımızı görünce Instagram'da inanmıyor tabii. Diyor ki bu neyin diyor çekişmeli boşanması, kaç yıldan beri diyor. Falan hep görüyorum. O boşanma protokolünü önüne koyduğum zaman e, diyeceğim ki hani e, biz çekişmeli boşanmadaymışız, ben bunu bilmiyordum. Seni karşı tarafa karşı mahcup etmek istemem. Buyur bunu imzala, karşı tarafa mahcup olma mı diyeyim. E, eşim kalp hastası, o anda bir inme gelirse, bir kalp krizi geçirirse ne yaparım? Bu vicdanı da kendime sorguluyorum. Nasıl bir yol ya da Haziran'a kadar bekleyeyim mi, sınava kadar bekleyeyim mi? Ama zangır zangır titriyorum, kendime hakim oluyorum, dışarılara gidiyorum, geziyorum, dolaşıyorum.
Çok haklısınız.
Ama nasıl bir girdabın içindeyim, o girdaptan nasıl çıkacağım inanır mısınız bilmiyorum.
Ah.
E, tepes taklam yani şu anda nasıl bir yol izleyeceğim bilmiyorum.
Tamam, soralım sizin için. Zaten sorduğunuz cevabı alalım.
Evet, evet, evet.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki, geçmiş olsun öncelikle.
Biz teşekkür ederiz. Vallahi bu kadar e, gönülden bize duygunuzu anlatıp paylaştığınız için ne zor bir durum.
Evet. Gayet güzel ifade etti kendini hanımefendi.
Çocuk var, sınava girecek.
Ee, şimdi adam kalp hastası, kalp krizi geçirir mi? Çocuk üniversiteye hazırlanıyor, sınavı etkilenir mi?
Evet ama ben hiçbir şeye dayanamıyorum.
Evet.
Ee, şöyle,
Burada aldatılan, ihmal edilen bir kadın var.
evet.
Şimdi bir sıralama yaptığımız zaman sıralamada bir de diğer kadını da koyalım işin içerisine.
O da kandırılmış.
Sıralamada, sıralamada kaçıncı? Üçüncü mü dördüncü mü? Birinci ve ikinci olmadığı belli.
Hanımefendi mi?
Evet hanımefendi.
Ee, birinci çocuktur tabii her zaman.
Evet.
İkinci kalp hastası kocayı düşünüyor.
Adam.
Adam kalp hastası ama yetmiş tane fındık kırmış maşallah.
Evet.
Ee, üçüncü kendini düşünüyordur tabii ki.
Üçü, üç ve dördü sanki o kadınla paylaşıyor gibi.
Yok canım, daha neler sizde.
Evet evet. Yani işte oldu, aldatılmış, o da aldatılmış diyor ya.
Hayır hocam ya. Öyle mi paylaşıyor musunuz?
O da aldatılmış diyor. Bu ne demek? Onunla da empati kuruyor.
E ne yapsın, o kadın da kandırılmış diyor.
Özdeşim kuruyor.
Benim bu kocam diyor, onu da kandırmış.
İşte yani onunla da özdeşim kuruyor. Şimdi hanımefendinin problemi bu zaten. Kendinden gayrı herkesle özdeşim kurmuş olması.
Düşünüyor.
Düşünmek değil. Özdeşim kurmak düşünmenin ötesinde bir şey.
Ne zor bir duygu.
Hani ne diyoruz? Pencereden bak ama içeri girme. İçeride yangın var. Girme içeri. İtfaiyeyi ara. Bu hanımefendi içeriye girmiş. Şimdi başkalarıyla özdeşim, bu kadar yoğun özdeşim kuran bir insan kendisiyle olan özdeşimini kaybeder. Ben ne hissediyorum? Bütün bu yaşananlar beni nasıl etkiliyor? Duygu durumum nasıl? Bedensel olarak ne durumdayım? Ciğerim mi e, zarar gördü? Damarlarım mı sıkıntıya girdi? Bunları kaybeder. Şimdi bir dakika. Her şeyden önce burada bir duracağız. Önce bir kendimize döneceğiz. Bir hasar tespiti yapacağız. Hani biraz önce bomba demiştim ya, bu bomba kucağınızda patladı. Sizi yerle yeksan etti. Şu an hiç kimseyi düşünecek durumda değilsiniz.
Ya bu adam niye ayrılmıyor o zaman? Yani o kadın da idare ediyor, onu da idare ediyor.
Bu adam ayrılmaz.
Aynı reisleri onlara da atıyor.
Ha onu söyleyeyim. Bu tarz kişilikler, onu da söyleyecektim. Acaba kalp krizi ya da inme geçirir mi? Yüzde seksen kalp krizi geçirecek.
Ne zaman?
Hanımefendi boşanma şeyini önüne koysun. Orada hemen tak diye kalp krizi geçirecek.
Ne? Yani yalandan mı?
Şimdi normalde bunu kadınlarda görüyoruz biz. İsterik bayılma, Gibi davranışları kadınlarda görüyoruz. Ama dişil enerjisi yüksek erkeklerde de bunu görüyoruz.
Erkek, ay hiç sevmem.
Pat diye kalp krizi geçiyor. Bütün belirtiler kalp krizini gösteriyor.
Dişil enerjisi yüksek erkek.
Dişil enerjisi yüksek.
Ağzına kürekle vur bir tane, yok olsun orada.
Aynen, dişil enerjisi yüksek. Kadın gibi böyle yere serilir, bayılır, hastalanır falan.
Ay hastalanır falan. Ay nefret.
Acil hastane, hastaneye gidilir, sonra orada acil doktoru bakar. Ya bu bütün belirtiler kalp krizini gösteriyor ama bu adam kalp krizi geçirmiyor. İşte tetkikler, tetkikler falan başlar.
Hiç saygı duymam öyle erkeğe mesela.
O esnada da e, zaten hanımefendi çok vicdanlı ve özdeşimi şeyde. Bu vicdan da şunu söyleyeyim, bu anne vicdanı. Yani eşine karşı devreye giren vicdan anne vicdanı.
Ne yapsın kadıncağız?
Bakın çocuğuna karşı olan vicdanından bahsetmiyorum. Eşiyle olan ilişkisinde devreye giren vicdan kadın vicdanı değil, eş vicdanı değil, anne vicdanı.
Hocam kadının temelinde vicdan var. Ne yapsın? Eşine de aynı vicdan, çocuğuna da aynı vicdan.
Aa, işte öyle herkese aynı vicdan olur mu canım? Herkese aynı vicdan olur mu?
E ne yapsın şimdi adam kalp hastası.
Onu, onun onu ayarlı işte adam kalp hastası.
Yani başına benim yüzümden bir şey gelirse çocuğum arada ben varım diye düşünüyor.
Ha şimdi şimdi ee, bu haliyle boşanamaz. Bu haliyle boşanamaz. Boşanma dediğim gibi ilanını önüne koyduğu anda adam yerlere yatacak. Tetkikler falan. Kendini hastanede o adamın tekerlekli sandalyesini, tekerlekli sandalye numaradan tabii ki o adam ayılıp bayılıyor.
İterken bulacak.
Yoksa e, canavar gibi tekerlekli sandalyesini iterken onu tahlilden tahlile, doktordan doktora götürürken bulacak.
Ay bu daha kötü bir şey.
Akşam eve gelecekler. Eşi diyecek ki ya ben bir işim var diyecek. Sonra yine eşinin o tekerlekli sandalyeden kalkıp gidip o kadınla kırıştırdığına dair mesajları okuyacak. Ama yeniden o sürecin içerisine girdiği için çıkamayacak o sürecin içerisinde.
Korkunç. Peki ne yapsın?
Burada bu kadın yok, bu hanımefendi yok. Bu hikayede o yok. Bu hikayede herkes var ama o yok.
E koyun onu bu hikayeye. Nasıl kendini bu hikayeye nasıl koysun?
Evet. Ha.
Yani nasıl başrol olsun?
Yani bunu şuna benzetelim. Şimdi bu buranın konuğu benim değil mi? Fatih Hoca konuğumuz diye anons ediyorsun.
Evet. Aynen.
Ama burada Fatih Hoca yok. Fatih Hoca nerede? Kamera arkasında. Fatih Hoca nerede? Işığı ayarlıyor. Fatih Hoca nerede? Sesi ayarlıyor. Ama program Fatih Hoca'nın programı. Ya da aynı şeyi sizin için söyleyelim. Nur Hanım. Nur nerede? Nur kamerada, Nur ışıkta. E, Nur yok programda. Nur Viral'le hayata dair her şey. Nur yok. Burada o kadın yok. Bu evlilikte o kadın yok.
Tam nasıl koysun ama bu, bu ilişki?
Ha, önce kendini bir var edecek. Özdeşimini kendine yapacak. Ne diyor Mevlana? Ey can, canın içinde bir can var. Onu bilesin diyor.
Bir dakika, senin de bir kalbin var. Senin de hislerin var. Sen de kırıldın. Sen de incindin. Sen de bir kadın olarak yalnız hissediyorsun. Yataklar ayrılmış. Her anlamda ihmal edilmişsin. Ve üstüne üstlük aldatılmışsın. Hem de çok çirkin bir şekilde. Kalbin kırıldı, yaralandın, incindin. Canın içre can var. O canı bulacaksın, onu kucaklayacaksın. Onunla özdeşim kuracaksın.
Hocam nasıl?
Nasıl mı?
<laughs> Yani dediklerinizi anlıyorum da ne yapsın?
Kısa ve kestirme yetişkinlik yolculuğuma gelsin hanımefendi.
Ama tamam yani o gelsin. Çok teşekkür ediyoruz bu arada Fatih Hoca'nın açtığı böyle eğitimlere vallahi katılın. Çok güzel bilgiler veriyor. Yetişkinlik yolculuğunuza ben de katıldım. Şu anda tam bir yetişkinim Allah'ın izniyle.
Oo, süper.
Ee, şey söyleyeceğim size. Birkaç bir şey söylüyor olmanız lazım.
Şimdi tamam söylüyorum.
Çünkü ekran başındaki diğer seyircilerimize de haksızlık olur.
Aa, çok güzel. Bakın sizin bu yönünüzü çok e, takdir ediyorum gerçekten.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Ee, hayır hayır gerçekten dokunmadan, dokunmadan o yaraya pansuman yapmadan e, bırakmıyorsunuz.
Ciddi mi?
Gerçekten çok takdire şayan.
Adil olalım. Şu anda bizi izleyen birçok kişi var. Onlar da bekliyorlar böyle.
Aynen öyle. Tabii ben de biliyorum.
Ben o kadın nasıl olayım?
Ha, aa, şimdi bakın.
Ortada, dimdik. Ben oldum mesela sayesinde.
Tamam, daha somut, daha somut konuşuyoruz o zaman. Daha somut konuşuyoruz. Şöyle. Bir kere boşanmayı rafa kaldırıyoruz.
Bunca yaşanan olaya rağmen.
Rafa kaldırıyoruz derken askıya aldık yani. Boşanmaktan vazgeçmedik. Askıya alıyoruz.
Askıya aldık.
Çünkü bu hanımefendi boşanma yeterliliğine sahip değil.
Tamam.
Ayrılsak da beraberiz durumuna gider. Boşansa bile o kadar şey olur. Bu iş çekişmeliye de gider, onu da söyleyeyim. Adam yine kapıya gelir. Hani eşek yabanda ölür, ölüsü kapıya gelir derler ya. Hastalanır falan filan. Kendini yine ona bakım vererken, onun arkasını toparlarken bulur. Dolayısıyla şimdi boşanmayı bir kenara bıraktık mı?
Ay.
Bıraktık. Döneceğiz ona. O bir seçenek olarak masada duruyor.
Tamam. Peki.
Şimdi adamı da bırakıyoruz.
Canı cehenneme.
Bırakıyoruz derken boşuyoruz anlamında değil. Onu da şimdilik bırakıyoruz.
Yani iyi odağımızdan çıkartıyoruz.
Çıkartıyoruz, evet. Onu da bırakıyoruz.
O kadınla mesajlaşmaya devam edecek.
O hiç dedektiflik yapmayacak.
Etsin mi? Peki.
Biliyor. Bir şeyler oluyor orada ama bir şey yok.
Bıraktık.
Hocam dağınık. Bırak dağınık kalsın. Bırak lütfen. Çünkü orayı toparlayabilecek durumda değilsin.
Peki.
Ha, çocuk, çocukla ilgileniliyor. Çünkü üniversite sınavı önemli bir evre. Anne olarak tabii ki elinden geleni yapacak.
Hazirana kadar sessizlik, sükunet.
Hazirana kadar zaten çok fazla bir zaman yok. Bu esnada tamamıyla odağını kendisine döndürüyor.
İşte o ne demek? Ya odağını kendine döndürmek ne demek?
İşte önce can dediğimiz şey. Önce can. Şimdi ne yapacak? Kilosu varsa kilolarını verecek. Efendime söyleyeyim, şöyle bir cilt bakımını yaptıracak. Ee, eksikleri varsa kitaplar alacak. Kişisel gelişimle, psikolojiyle ilişkiye dair onları bir okuyacak. Efendime söyleyeyim, e, travmaları, yoksunlukları varsa onları tespit edecek, giderecek. Kendine alışveriş yapacak. Hayatının, kendi hayatının merkezine kendisini koyacak ve kendisi için emek kaynak ve zaman harcamaya başlayacak.
Kendini oturtacak. Emek, kaynak, zaman.
Ve zaman, emek. Yani yirmi dört saati varsa bu yirmi dört saatin en az üç saatini kendisine ayıracak. Kuaföre mi gidecek, alışverişe mi gidecek, kurslara mı gidecek, arkadaşlarıyla sohbet, ama boş işler değil. Kendisine, kendisinin daha üst versiyonu, bakın burası çok önemli. Kendisinin daha üst versiyonuna geçmeyi sağlayacak şeyler olacak bunlar.
Evet. Mesela ben boşandım.
Boş şeyler değil. Hı.
Boşandıktan sonra spora gittim. <laughs> Yemin ediyorum.
Evet, evet.
Sonra ertesi gün bir güzellik merkezine gittim.
Ha?
Ya zaten hep mesela rutin bakımlar yapıyorum ama dediğiniz çok doğru, biliyor musunuz?
Evet, evet, kesinlikle.
Yani şey yapıyorsun. Burada bir şeyi noktaladım. Benim yeni hayatım başlıyor ve yeni hayatımda buna kimse engel olamayacak dediğiniz zaman kendinizi güçlü hissediyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. Ha? Aynen öyle. Şimdi kendinizin daha üst versiyonuna geçmekten bahsediyorum. Bu üst versiyonunda özelliği şu. Ben artık merkezimde kendim olacak.
Doğru.
Yani mottomuz bu. Benim merkezimde ben olacağım. Hocam bu ben merkezli değil mi? Evet, ben merkezli bir hayata geçeceğiz. Ama bu bencillik değil. Buna biz ben bilinci diyoruz. Çünkü ben olmadan biz olmuyor.
Ruha çok iyi geliyor.
Siz oluyor. O beni aldın mı siz kalıyor geriye.
Doğru.
Siz, siz mutlu olun yeter. Hayır. Biz, o bizim olabilmesi için de benin var olması gerekiyor. Hanımefendi bakın çok basit şeyler de söyledim. Somut da söyledim. Bunları yapsın.
Evet, şahane oldu. Evet.
Bunları yapsın.
Yetişkinlik yolculuğunuza katılıyor.
Ve yetişkinlik yolculuğuma da katılsın.
Var mı yakında açtığınız bir kursunuz?
Tabii tabii yetişkinlik yolculuğu gümbür gümbür devam ediyor.
E, bu arada online de katılabiliyorsun.
Tabii online, online.
Yani oturduğun yerde, evde.
dokuz aylık bir süreç.
E, şunu da söyleyeyim. E, zaman dilimi de sana ait oluyor.
Tabii kesinlikle.
Çok çok güzel bir eğitim yapmışsınız hocam gerçekten.
Evet kesinlikle. otuz iki tane oturumu var, sekiz tane uygulamalı atölye.
Müthiş.
Yaralarını tespit ediyorsun, yoksunluklarını tespit ediyorsun. O mavi önlük dedik ya, o hanımefendinin üzerinde de var o mavi önlük. Onu çıkartacak.
Ve şunu söyleyelim, mesela bu eğitimlere katılmak için herhangi bir e, mesela lise, üniversite, bir, bir, ortaokul, ilkokul diploması falan <laughs> gerekmiyor yani.
Hayır, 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 hayır. I-ı. Gerekmiyor, gerekmiyor.
Sadece sen kendi yolculuğunda kendini bulmak istiyorsan oturduğun yerde telefonun olması yeterli elinde.
Evet. Kesinlikle.
Akıllı bir telefon ya da bir e, bilgisayar olsun, oradan istediğin saatte gir, inanamayacağın şey, bilgiler alıyorsun.
dokuz ay boyunca ekranında ben olacağım. Önüm, arkam, sağım, solum Fatih Hoca gibi.
Evet, çok çok iyi geliyor.
Evet. Ona rehberlik edeceğim, yol göstereceğim. O beni merkeze alma, beni var etme, benliğini yeniden inşa etme süreci. Bunu yapacak. Bunu yaptıktan sonra zaten adam bakacak papuç pahalı artık.
Bir de şey yapacak.
Ha tabii. Ha evet.
Aa, hocam onu unutuyordunuz.
Tabii. O da çok önemli. O kadın olacak.
Söyleyin.
Şimdi o kadın şöyle.
Ben onu alamam, kullanamam falan diyorsa direkt buraya vurarak, bu iman tahtası dediğimiz noktaya vurarak ben o kadınım.
Zeytinyağı.
Zirvedeki o kadın. Ama hocam ben öyle hissetmiyorum. Söyleyeceksin. Hissetmesen bile söyleyeceksin. Ben o kadınım. Zirvedeki o kadın. Uğruna emek, kaynak, zaman harcanası o kadın. Arzunun odağı biricik, nadide, özel o kadın benim diyecek.
Tek. Merak etmeyin, ilk günlerde sanki bu çok suni bir şeymiş gibi geliyor.
Heh.
Ay manyak mıyım neyim diyorsunuz kendi kendinize. Bunu böyle buraya vurarak o kadın ben mi olacağım diye. Ama yirmi bir gün süreden sonra bunu sürekli tekrar ettiğinizde gerçekten duruşunuz, havanız, yani içten dışa bir yenilenme yaşıyorsunuz.
Kesinlikle. Heh, aynen. İçeride çünkü o üzeri örtülmüş olan o kadınlığını kendinize yeniden hatırlatmış oluyorsunuz.
Doğru.
Küllerinizden yeniden doğmuş oluyorsunuz tabiri caizse.
Şimdi diyebilirsiniz küllerden yeniden doğmak mümkün mü? Vallahi o da mümkün.
Kesinlikle mümkün. Kesinlikle mümkün. Mümkün olduğunu bilelim.
Evet.
Ha nerede, nasıl işte falan. Mümkün olduğunu bilelim. Hani orada bir köy var uzakta diyor ya, gitmesek de görmesek de.
O köy bizim köyümüzdür.
Orada bir köy var ve orada orada mutluluk var, orada esenlik var. İşte onuncu köy dediğimiz köy. Oraya bir şekilde erişebilmek mümkün.